Merhabalar, Hakan Ertan iyi günler diler. Yaşamın canlı bir kalemi olsa peki siz ne yapardınız? Var kalbinizdeki mücevheriniz, canlı sevginiz. Hangimiz bunun farkındayız? Sevgi, yaşam denen sahnede, güneşin sofrasında insan için her şeydir. Bunun içindir ki Ya Rabbel Alemin biz insanın kalbine sığdık diyor. Biz insan olarak neyin farkındayız ki? Bence farkında değiliz. Lütfen kalbinizdeki sevginin farkında olun. O sevgi sizin sermayenizdir, her şeyinizdir. İnsan olmanın, insanın farkını ortaya koyan mücevherdir. Sevgi kalem olur, kaderini yazarsın. Peki sevgi kaleminiz olsa ilk ne yapardınız? Huzuru mu yazardınız? Sevgiyi mi isterdiniz? Para, mal, mülk, makam mı? Ne isterdiniz? Düşünmeden cevap veriyorum. Huzurun kapısını ardına kadar aralayan, sağlıklı, hayırlı, çok güzel bir dünya dilerdim. Yazardım o sevgi kalemiyle. Neden mi? Çünkü sevgi her şeydir. Sevgi inanmaktır. Sevgi hayattır. Sevgi nefestir. Sevgi veli nimettir. Sevgi umuttur, ümittir. Sevgi her şeydir. İnandığınız her güzel şeyde sevgi saklıdır. Sevginin insan hayatına anlam ve değer kattığı, sevginin canlı ama güneşin sıcaklığı gibi çok sıcak olduğu, insanın hayatına yağan yağmur gibi bereket yağdırdığı muhteşem bir dünya diliyorum. Nefes alan her güzel insana sevgiyle kalın.